Ekrem İmamoğlu casusluktan tutuklandı. Çünkü biliyorlar ki 19 Mart darbesindeki dosyada bir şey çıkmayacak, bir şey bulamadılar. Son çare casusluktan tutukluyorlar. Bu konuda tecrübeliler. Osman Kavala'yı da aynı şekilde yapmışlardı. Bir taraftan tahliye ediliyor, sonra casusluktan tutukluyorlar. Bu Türkiye'nin resmidir. Bir fotoğraf üzerinden insanlara hele hele bir büyük bir hakarettir. Bir insana yapılacak en büyük hakaret casusluktur. Dolayısıyla bu fotoğrafa bakın. Yine şu fotoğrafa bakın arkadaşlar. Ekrem İmamoğlu'yla fotoğraf olan Hüseyin Gün'ün fotoğrafı. Burada AK Parti'nin bütün yetkili insanları var. Bunlara niye bir işlem yapılmıyor? AK Parti'ye hak, bize günah diye bir anlayış var. Bu anlayışı reddettiğimizi söylemek istiyoruz. Biz belediye başkanımıza, Cumhurbaşkanı adayımıza güveniyoruz. Bunun bir siyasi operasyon olduğunu görüyoruz ve tüm dünyada ibretle izleniyor bu. Ayrıca bir de bir taraftan İngiliz casusu da suçlanıyor. Diğer taraftan İngiliz Başbakanı kırmızı halılarla ağırlanıyor. Bu ne lahana, bu ne turşu, bu ne periz, bu ne lahana denebilir. Hakikaten ilginç bir dönemi hep beraber yaşıyoruz. Türkiye'nin resmi bu. Bir başka daha fotoğraf var arkadaşlar. Burada gündeme getireceğiz bu. Burada ne diyor? Kişi başına düşen milli gelir 17.748 dolar. Bu vatandaş ne diyor? Herhalde ben ya milli değilim ya da kişi. 17.000, değerli arkadaşlar bakın 17.748 dolar. Ne demek bunun anlamı? Kişi başı aylık 62 bin lira, 4 kişilik bir aileye aylık 248 bin lira düşüyor. Bunu Sayın Cevdet Yılmaz Bingöl'de söylese teyzeler terlikle kovalar. Ben Malatya'da desem ki bir eve bir kişi 62 bin lira alıyor, bir aile 248 bin lira alıyor desem vallahi beni de terlikle kovalarlar. Ha burada basın mensupları kim bu kadar parayı alıyor? Ha burada bürokratlar kim bu kadar parayı alıyor? Bu da tamamen yalan bir şey. Ya biz milli değiliz ya da biz kişi değiliz. Vatandaş böyle söylüyor. Bunu da gündeme getireceğimizi söylemek isteriz.